Kardeşler. Şimdi Zilhicce'nin 10 gününün zikri var. Kurban Risalesi. Bunu mutlaka temin edin. Birbirinizde alın. Yarından başlayın. Yarın kimse bunu kaçırmasın. 5 tane zikir. Allah Teala İsa Aleyhisselam'a hediye etti. Cebrail Aleyhisselam bunları bu Zilhicce'de getirdi. Bu 5 duayı yap. Allah nezdinde bu 10 günün ibadetinden büyük ibadet yok. Bu 5 zikirden büyük zikir yok. Evet, zaten birinci zikir La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamd yuhyi ve yumit biyedil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir manasıyla yazmış. Kaç kere? 100 kere. İkinci zikir yine burada yazıyor. 123. sayfada sonunda Kurban Risalesi. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ilahen vahiden sameden lem yettehiz sahibeten ve la veleda. Kaç kere? 100 kere. Üçüncü zikir. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdü yuhyi ve yumiitu ve hayyun la yemut biyedil hayru ve huve ala kulli şeyin kadir. Hep nereden gidiyor? Hep kelime-i tevhidden gidiyor. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Bugünler tehlil günüdür, tekbir günüdür, zikir günü girdi. Evet. Dördüncü zikir hasbiyallahu kefa, semi'allahu limen da'a, leyse verâ'allahi munteha. Kaç kere? 100 kere. Manalarını yazdım. Manasız huzur olmaz, huzursuz tamam olmaz. Manaya bakın, ne diyorsun Allah? Beşinci zikir Allahümme lekel hamd kema tekul ve hayran ma nekul Allahümme leke salati ve nusuki ve mahyaya ve memati ve leke rabbi turati diye devam ediyor. O biraz uzun ama orada da kabir azabından, kafa dağınıklığından, dünya ekonomi bozukluğundan, bütün sıkıntılardan, rüzgarın getirdiği hayırları istiyor, şerlerden sığınıyor. Rüzgar ne getiriyor? Hapşu yapıyor, adam domuz gribi yapıyor işte. <laughs> Yani yellen geliyor böyle, adama giriyor böyle. Nüfuz ediyor, içinden dışından, ondan sonra herkes birbirine, aa uzaktan öpüşelim arkadaşlar falan, hareketler başladı. Burada sığınıyor Allah. Tamam mı kardeşim? Burada Allah'a sığınacağım. Bu rüzgar neler getiriyor? Bu hava neler getiriyor? Bu nefes neler getiriyor? Tamam. Bu duada kaç kere? 100 kere de bu dua var. Sevabı Allah. Sevabı burada işte. Bu millete de sevabını demesen kimse oralı olmuyor ya. La havle ve la kuvvete. Kardeşim, havariler sordular İsa Aleyhisselam'ın. Dediler ya İsa bunun sevabı nedir? Buyurdu. Birinci zikri okuyan 100 kere o gün dünyada kim ne kadar ibadet yaparsa yapsın alnını secdeden kaldırmasın, ondan üstün sevap deftere yazdıramaz. Birinci 100 kere okuyan en üstün sevap onudur. Ancak ondan fazla okuyan o zikri geçer onu.
İkinci zikri okuyan 100 kere 1 milyon hasene yazılır sevap. 1 milyon günah silinir, cennette de 10.000 derece terfi verilir. 10.000 derece ne demek ya? Öyle 10 milyon sene gibi atmasyon değil bu işler. Bu hakiki derece ya, gökle yer arası kadar bir derece. Dünyada bir kademe atlayayım da emekliliğim, ben 12'den emekliyim de 13'ten emekli olayım diye canın çıkıyor ya. Mübarek adamsın. Cennette bir derece yerle gök arası kadar ya. Hazır atlıyorsun 10.000 derece okumuyorsun. Ne olacak? Peki, üçüncü zikri 100 kere okuyana gelince gökten 70.000 melek hepsi elleri açık halde inerler. Bu zikri kim yapıyorsa ona 70.000 melek Ya Rabbi bunu affet, Ya Rabbi buna rahmet et, Ya Rabbi buna feyizler yağdır diye dua ederler. O adama özel. Bu Ebu Leys Semerkandi Hazretleri yazıyor. Bunun kaynaklarını verdim. Abdülkadir Geylani Hazretleri yazıyor Gunye kitabında. Bunlar hikaye mi? Ya. Dördüncü 100 kere okuyanın ağzından zikir biter bitmez melek alır kapar, hemen Mevla'nın manevi huzuruna o zikri koyar. Allahu Teala o zikri bitiren adama o anda özel bir nazarla tecelli buyurur, ona bakar. Herkesi görüyor ama ona bir özel bakar. O onu bitirdiğin anda böyle bir şey yap yani, bir sallan şöyle yani. Bir nazar bir geldi sana, bir tecelli Allah tarafından, onu hisset. Ondan sonra Allahu Teala ona bir tecelli buyurur ki diyor, Allah'ın o tecellisine mazhar olan daha ebedi azap görmezdi. Bitti. Allah bir rahmetle bakarsa bir daha azap yapmaz. Kazanalım ya. Beşincisi nedir? İsa Aleyhisselam dedi ki beşincisinin sevabı fazileti bana aittir. Hususi bir bilgidir, açıklama iznim yok dedi. Beşincinin faziletini söylemedi. Siz şimdi beşinciyi okumazsınız. Zaten en uzunu da o. Bunlardan da küpü doldurdunuz. Beşinci kusur kalsın. Ama 10 kilo altın versen bir kilo daha almak için birbirini öldürür. E git de kardeşim 10 kilo aldın da 100 gram için uğraşır ya 10 kilodan sonra ya. Dünyaya iman etmişik, ahireti hafife almışık. Bizim hesabımız budur. Biz bu hesabı düzeltelim inşallah. Biz ahirete ikan edelim. Gözle görür gibi iman edelim. Biz bu dünyadan ümitleri çekelim, ahirete bağlayalım bu ümitleri inşallah. Şu sevaplarla gidersek çok etrafımızda mahrum, duymamış Müslümanlar, garipler çevremizde olur. Bize iyiliği olan akrabamız, çoluğumuz, çocuğumuz. Onlara da verecek kadar zengin oluruz. Mübarek adam. Zenginlikten ne zarar gelir ahiret zenginliğinden?
Lazım olur. Şimdi bu Kurban Risalesi. Bundan herkes Arifan yayınlarından efendim temin edebilirler. Bir an evvel temin edilsin ki 10 gündür bu zikrin zamanıdır. Ondan sonra bu bir daha seneye kadar yoktur. Bu kadar kazanç yarın başlıyor. Ben size söylüyorum. Yani şu anda ben size deseydim ki şu benim durduğum adres, şu anda konuştuğum dernek yerine yarın gelene 1 milyar yeni parayla ha, yeni parayla ha, vereceğim deseydim ve verseydim, verebilseydim, bütün dünyanın fakirini abad edebilseydim, vallahi onlara şu anlattığımdan daha büyük iyilik yapmış olamazdım. Çünkü o paralar onları daha azdıracak, çoğunun da günahıyla kuyusunu kazdıracak idi. Ama şu anlattığım anadan doğma tertemiz edecek, ebedi cenneti kazandıracak. Belki bu zikiri yapacak adam tertemiz ölecek, gidecek, Allah'ına kavuşacak. Ben herkese iyilik için konuşuyorum. Ben bunlara iman ediyorum ve amel etmeye de çalışıyorum. Tamam mı kardeş? Amel etmesem tesir etmez size. Eğer tesir buluyorsanız bir amel var demektir.